Hmm.
Barbie! Barbie neredesin kız?
Buradayım. Sen yine geldin.
Barbie!
Burada ne işin var senin?
Aa burada mısın? Ay tanışalım. Ben karşı komşunuza taşındım. Merhaba. Dur elini ver kız veremedin. Merhaba.
Gördüm. Sen
Ben kar ben karşıya taşındım yeni geldim dediler. Burada bir Barbie oturuyor dediler. Ben de hemen koşarak geldim tanışmaya.
Hı. Hı. Tamam. Sen şu kolumdaki bileziğe Sandalye.
Aa bu ne? Bu nasıl bu nasıl bir masa sandalye böyle bayıldım. Nereden aldın? Aa Barbie Rüya Evi'nin masası değil mi bu?
Kotat'tan. Evet.
Ben de istiyorum. Ya biraz şöyle ortaya gel göremiyorum seni.
Sen benim şu bileziğimi gördün mü?
Oo, çok pahalı bir bileziğe benziyor bu.
Altın bu.
Ne? Altın mı? Ay sen de çok güzelsin. Şöyle bakayım. Elbisene bakayım. Hı, aklında bulunsun bunlar hep. Aa, buralar senin dolabın mı?
Evet.
Ay açamadım.
Açamazsın. Açma açma.
Ay bakayım bakayım.
Arkadaşlar Barbie'nin haberi yok. Gelen komşusu bir cadı ama bilmiyor yazık.
Ay burası ne kadar güzel böyle.
Kapat kapat onlar çok önemli benim için.
Aa, aa!
Bunlar da kapat benim için çok önemli.
İnanmıyorum. Aa, bu elbiseler ne böyle? Hii, Ben bunların hepsini kaçırmalıyım. Barbie uyurken Barbie'nin elmasına ilaç koyup onu uyutmalıyım.
Bu böyle.
Aa, Barbie çek. Ay çekil önümden. Bakıyorum evde ne var ne yok. Bu ayakkabılar senin mi? Ay ay çekil önümden be.
Evet benim şunu kapat. Şunu kapatıyorum.
Ay bakayım bir şöyle. Neler varmış? Ay dur şu elbiseye bakacağım. Gözüme şu elbiseyi tuttu. Bakayım. Aa, bu elbise. Ay çok beğendim.
Ben kuaförde çalışıyorum zaten.
Bunlar. Sen kuaförde mi çalışıyorsun?
Evet.
Aa. Ay yazık Ken'in bir tane kıyafeti var.
Bir tane daha.
Hep ay kocasını almayıp hep kendini alıyor bu. Aa bu ayakkabılar ne böyle?
Elleme daha ben daha bugün düzenledim.
Oo!
O benim çok düzenlim.
Tight, tight mı? Benim de tight'a ihtiyacım vardı. Bu benim olabilir mi? Bu benim olabilir mi?
Ben sana en pahalısını alayım.
Ya yırtacağız şimdi. Dur şu benim olsun ya.
Hmm.
Aa!
Hmm.
Ya ben istiyorum. Benim olabilir mi? Barbie sen de çok pintiymişsin ya. Bu bar.
Ama ben sana cadılara özel oyun hazırlayayım.
Ya ya bu benim tayta ihtiyacım var. O zaman şu. Ee, dur çıkaramadım. Şu benim olsun.
O yer gayet bu da benim.
Ya baktırmadı bir bile ya. Bakayım bir. Bir göstereyim.
Bak ama alma.
Tamam. Ay benim tayta ihtiyacım vardı. Dur. Bir de şu, bir de şu tayt.
Onu masanın üstüne koyabilirsin.
Bir de şu tayta bakayım. He.
tamam. Bunlar aklımda olsun. Tamam Barbie. Şurada nasıl bir pantolon varmış.
O kazak gibi.
Oo tamam. Ben bunların hepsini Barbie'yi uyutup alacağım. Oo çantalara bak. Bunlar çok pahalı. Oo şunun içindeki. Aa düşürdüm. İnanmıyorum.
Sen artık
Mü mücevherlere bak mücevherlere.
sen şuna bak şuna.
Tamam. Ben seni o gece uyutup bunların hepsini alacağım. Hepsi benim.
Bunu alabilirsin. Bunu kendi sevmiyor.
Hepsi. Hepsi.
Bunu da kendi sevmiyor. Giymeme izin vermiyor.
Aa, ne kadar güzel bir... Ay düşürdüm. Ne kadar güzel bir kıyafet böyle.
Bu kıyop.
Krop mu? Ay inanmıyorum. Bu kedinin ayakkabısı mı?
Evet.
Ken nerede? Kocan nerede?
İşte.
İşte biraz ortaya gel göremiyorum seni.
Ben çok yoruldum valla koltuğa oturacağım. Seni de uyutamayacağım.
Ay şöyle bakayım çekmecelerinde neler varmış. Ha, burada işe yarayan bir şey yok. Ee bu çekmeceler boş.
Daha yeni çaçındım.
Yeni mi taşındınız?
Barbie, sen bu cadının tırnaklarından korkmuyor musun?
Ha.
Korkuyorum.
Ay mutfakta yiyecek bir şey var mı?
Yok daha yeni çatındım.
Ben acıktım.
Bir tane konfiyası var. O da tabak var tabak.
Ay bakacağım. Ne tabaklarım varmış? Hangi marka tabaklarım varmış? Bakayım. He.
Şuraya sen bir aç.
Ay.
Şu, şu, şu da hıyar.
Oo, air fryer mı varmış sen?
Evet.
İnanmıyorum. Ben bu eve yalnız gelmeliyim. Barbie'yi uyutup kocası da işte çalışıyormuş. Ay ben bunların hepsini almalıyım. Torbama doldurup.
Şunları bu tarihini kapatın.
Dur bakıyoruz ne var evde. Fırında kek var mı kek?
Yok yok bomboş.
Acıktım. Kek var mı kek?
Bomboş.
Aa bomboş.
Bir tane şu var yiyecek olabilir.
Aa bu Barbie çok zengin olmalı. Fırında iki tane fırınları var. Bu Barbie çok zengin. iki tane ocakları var. Tamam ben buraya gece gelip bunların hepsini almalıyım. Tanıştık artık Barbie ile. Barbie hiç sohbetine de doyum olmuyor.
Sana kahve yapsam mı şöyle?
Oo hayır demem. Bayılırım ben kahveye. Hadi yap bakalım.
Tamam. Am,
Ama o.